Merhaba Modman izleyenleri, bugün sizlerle uzun zamandan sonra bir komut bloğu videosu yapacağız. Ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki çok oyunculu da herkes yatmadan gündüz olmuyor ve biz bunu bir kişiye indirgeyeceğiz ve bir kişi uyuyunca gündüz olacak. Bu arada bahsetmem gereken şeyler var. Katıl butonunu aktif ettim. İsteyen oradan bana destek olabilir. Şimdiden teşekkür ediyorum. Onun dışında Discord sunucumuz var bildiğiniz gibi, açıklamaya koyacağım linkini. Sunucumuza girmenizi neden istiyorum? Çünkü orada yorumlarda bazen bir konu hakkında yardım istiyorsunuz. Orada daha çok yardımcı olacak arkadaşlarımız var. Hatta Minecraft ile alakalı, Minecraft dışında yardımcı olacak arkadaşlarımız var. Şimdiden gelmenizi tavsiye ediyorum. Neyse, komut bloğu videosuna geçelim. Bunun için bir tane komut bloğu koyuyoruz. Komut bloğun içine şunu yazacağız. Ve yine de her zaman etkin yapacağız. Bunu yazdıktan sonra şunu yazacağız. Şu an yazmayın hatta. Bir yer belirleyin. Mesela ben işaret almak için farklı bir blok koyacağım. Mesela şurayı belirledim. Buranın koordinatı neymiş? 160, 64, 317 değil mi? Crosshair'i oranın üstüne getirerek yatağımızı koyuyorum. Yani alt kısmı gelecek yatağın. Koyduktan sonra koordinatımız neydi? 159, 64, 317 idi. Onu yazacağız komut bloğumuza. Yani bu şekilde oluyor kısacası. Sonra gece yapalım test etmek için. Gece yapıyorum ve yatağa yatıyorum. Yatağa yattığınızda gündüz olmayacak. Yataktan çık dediğinizde gündüz olacaktır. Geceyken yatağın üstüne gelseniz de gündüz olmayacaktır. Sadece yatıp kalkınca gündüz olacaktır. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah daha çok Minecraft videosu atarım. Bu aralar üşengeçliğim tuttuğu için Minecraft videosu atamıyorum. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Instagram hesabım modmantr. Oradan güzel paylaşımlar yapıyorum. Gelen yorumları paylaştığım da oluyor. Gelen komik yorumlar özellikle. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.